Almanak T V'ye hoş geldiniz. Bu bölümde Türkiye'de tüm zamanların en çok okunan Türk klasik kitaplarından bazılarını yayınlayacağız. Umarız hepsini okursunuz ve eksiklerinizi tamamlarsınız. Başlayalım. Kürk Mantolu Madonna, Sabahattin Ali. Bu eser gizemli bir aşkın ve derin yalnızlığın portresini çizerken, duyguların en ince halini gözler önüne seriyor. Türk okuyucular, sade ve samimi diliyle yüreklerine dokunan bu hikayeye hayran kalıyor. Tutunamayanlar, Oğuz Atay. Modern yaşamın getirdiği yabancılaşma ve varoluşsal sancıları ironik ve derin bir dille anlatan bu roman, sorgulayan zihinlerin vazgeçilmezidir. Edebiyat dünyasında anti-romanın simgesi haline gelmiştir. Aşk-ı Memnu, Halit Ziya Uşaklıgil. Yasak aşkın trajedisini ve toplumsal normların çelişkilerini ustalıkla işleyen eser, dramatik yapısı ve etkileyici karakterleriyle gönüllerde taht kurmuştur. Aynı zamanda defalarca sinema ve dizi uyarlamasına konu olmuştur. Çalı Kuşu, Reşat Nuri Güntekin. Genç bir öğretmenin umut, aşk ve mücadele dolu öyküsünü anlatan eser, canlı diliyle her kuşakta iz bırakmıştır. Feride karakteri, özgürlüğün ve azmin simgesi olarak edebiyat okuyucuları tarafından çok sevilir. İnce Mehmet, Yaşar Kemal. Anadolu'nun ezilen halkının adaletsizliğe karşı destansı isyanını anlatan bu roman, epik anlatımıyla okurları derinden etkiler. Halk öykülerinden esinlenerek kaleme alınmış efsanevi bir kahraman portresi çizer. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Ahmet Hamdi Tanpınar. Modernleşme sancılarına mizahi bir bakış sunan eser, zamanın akışı ve toplumsal dönüşümü absürt bir dille ele alır. Toplumun modernleşme sürecine yönelik eleştirileri edebiyat dünyasında tartışma yaratmıştır. Sinekli Bakkal, Halide Edip Adıvar. İstanbul sokaklarının renkli yaşamını ve insan portrelerini ustalıkla resmeden bu roman, nostaljik atmosferiyle hafızalara kazınmıştır. Dönemin sosyal dokusunu detaylı betimlemesi eseri benzersiz kılmıştır.
Yaban, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Kırsal Anadolu'nun sert yaşamını ve milli kimlik arayışını konu alan eser, insan ruhunun çalkantılarını derinlemesine irdelemiştir. Fatih Harbiye, Peyami Safa. Doğu ile Batı arasında sıkışmış kimlik arayışını, aşkı ve kültürel çatışmaları duygusal bir dille anlatır. Anayurt Oteli, Yusuf Atılgan. Modern insanın içsel yalnızlığını ve ruhsal çöküşünü minimal bir dille betimleyen bu eser, psikolojik derinliğiyle öne çıkar. Otel atmosferi, modern yaşamın yalnızlığını sembolize eden unutulmaz bir metafordur. Huzur, Ahmet Hamdi Tanpınar. Şehir hayatının karmaşası içinde aranan içsel sükuneti ve huzuru anlatan eser, zamanın izlerini derinlemesine hissettirir. İstanbul'un değişen yüzünü duygu yüklü betimlemeleriyle yansıtır. Kuyucaklı Yusuf, Sabahattin Ali. Trajik aşkı ve toplumsal çelişkileri konu alan bu roman, yalın diliyle akıllardan silinmeyen bir etki bırakır. Yazarın dönemin sosyal yapısını gözler önüne seren cesur anlatımı okuyucuyu büyülemiştir. Bir Düğün Gecesi, Adalet Ağaoğlu. Toplumsal maskelerin ve bireysel çatışmaların izlerini süren bu eser, gece boyunca süren bir içsel yolculuğu andırır. Dönemin entelektüel çevreleri arasında tartışma yaratan önemli bir yapıttır. Devlet Ana, Kemal Tahir. Osmanlı'nın görkemli tarihine ve insan dramlarına ışık tutan bu destansı roman, tarih tutkunlarının gözdesidir. Tarihi gerçeklerle harmanlanan kurgusu adeta bir tarih dersidir. Osmancık, Tarık Buğra. Osmanlı'nın kuruluş yıllarını epik bir dille anlatan bu eser, tarihi olayları ve karakterleriyle unutulmaz bir yolculuk sunar. Eser, milli tarih bilincini pekiştiren önemli bir kaynak olarak görülür.
Serenat, Zülfü Livaneli. Aşkla tarihin iç içe geçtiği, duyguların ve müziğin büyülü dansını anlatan bu roman, kalplerde derin izler bırakır. Bereketli Topraklar Üzerinde. Orhan Kemal. İşçi sınıfının umudu, mücadelesi ve hayatın acı gerçekleriyle örülü destansı bir öyküdür. Sosyal gerçekliğin en çarpıcı örneklerinden biri olarak kabul edilir. Yaprak Dökümü, Reşat Nuri Güntekin. Aile içindeki dramı, sevgi ve ayrılıkları ustalıkla anlatan bu eser, toplumsal değişimin acı izlerini taşır. Tiyatro uyarlamalarıyla da geniş kitlelere ulaşarak kültürel etki yaratmıştır. Araba Sevdası, Recaizade Mahmut Ekrem. Modernleşmenin sancıları ve toplumsal eleştirilerle örülü bu aşk hikayesini sunan eser, edebiyatımızın ilk romanlarından biri olarak kabul edilir. Dönemin sosyal yaşamını gözler önüne seren öncü yapıtlardan biridir. Eylül, Mehmet Rauf. Aşk, tutku ve dönemin sosyal çalkantıları arasında filizlenen bir aşk hikayesini anlatan bu eser, modern romanın mihenk taşı olarak kabul edilir. Almanak T V Türk okurlarının en çok okuduğu Türk klasiklerinden bazılarını bu bölümde hatırlattı. Elbette bu bölüme sığmayan çok fazla Türk klasiği var. Siz de beğendiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Almanak T V, bilginiz olsun.